Zeynep, hazır mısın?
Efendim? E- evet.
Geliyorum bak.
Ya gel artık ama Ozan'cığım sıkıldım.
Aşkım hem farklı bir şey yapalım diyorsun hem de yapınca sıkılıyorsun ya.
Ama gelmiyorsun, bekledim ya, çok bekledim Ozan, çok sıkıldım.
Aşkım beklediğine değecek bebeğim.
Sadece beklediğime mi değecek?
<laughs> Kızım ya, şş bana bak, ben seni birazdan öyle bir mest edeceğim ki delireceksin. Sen beni değil, ben seni.
<laughs> Sen beni.
Evet.
İyi hadi bakalım hadi, hayırlısı.
Tamam geliyorum, hazır mısın?
Vallahi ben hazırım.
Tamam tamam geliyorum, geldim geldim. Hazır, bitti.
Aa!
Tatam. Hımbıl mımbıl değilim.
Ozan ne yapıyorsun ya? Bu ne?
Kimim ben, söyle bakayım.
<laughs> Çok affedersin.
Kimim kızım, söylesene.
Ee, şey yapamadım ben. E, kim o? Şoktayım şu an. Kimsin?
Mutemet Ozan.
Muhtemet Ozan.
Ha? Kızım bak işte eski kıyafetler, kravat, gözlük, şapkası filan. Ha? İçi para dolu çanta. Gerçi şimdi içi para dolu değil mi?
Pardon.
Rol gereği bu böyle yani, tamam mı?
Anladım.
Nasıl olmuş?
Şoktayım şu an, ne diyeceğimi bilemiyorum gerçekten yani.
Nasıl şoktasın ya? Yani hiç böyle bir heyecanlanma, içine bir sıcak basması, bir arzu şelalesi filan olmadı mı?
Bu tipinle mi? Bu tipin dalga mı geçiyorsun Ozan'cığım? Bu tipinle mi olacaktı bütün bunlar?
Ulan Allah Allah kızım bak iyi bak iyi. Bak Mutemet Ozan oldum diyorum.
Muhte... Peki bu ne? Neden, <laughs> neden ağzını burnunu da yontuyorsun? Dalga geçiyorsun sanki benimle Ozan'cığım. Gidip değiştirir misin? Bir daha bakamayacağım sana gerçekten. Ha, komikse hep beraber gülebiliriz yani.
Sen dalga mı geçiyorsun sen benimle ya?
Sen benimle dalga geçiyorsun ya.
Olmamış bir yani Mutemet Ozan.
Ay, ya git Allah aşkına. Allah aşkına gider misin? Allah aşkına, Allah adı veriyorum, gider misin yani?
Tamam be tamam. Tamam.
Ay Muhtemet Ozan'mış. Gerçekten mi? Muhtemet Ozan'mış yani.
Sana hiç yaranılmıyor ha.
Ay güvenilir Muhtemet Ozan ne? Tapu kadastro müdürü olsaydın bari. Haritanı çıkaracağım, hassas yönlerini keşfedeceğim diye belki gaza getirebilirdin yani beni. Bu ne ki böyle? Öküzün derdi hep saman.